Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlere yeni almış olduğum şarjlı süpürgeyi tanıtacağım. Bundan önce de biliyorsunuz V15 almıştım ve şimdi de en son çıkan olan dyson gen5 Detect olan modelini aldım. İlk defa Türkiye'de ilk defa ben açacağım herhalde. YouTube'da tanıtım videosunu ben çekeceğim. Şu yerdeki gacırtı kucurtudan da kusura bakmayın. Bir türlü şey çözemiyorum yani. Şimdi ürünümüze gelecek olursak şu şekilde bir kutusu var. Ve bu sefer şöyle bir şey yapmışlar yan tarafından. Şöyle bir şekilde herhalde kutuyu rahat açabileyim diye mi bilmiyorum. Şuradan şöyle bir çizik atalım, açalım. Şey serisini aldım ben. Bir tane bunun farklı bir tane vardı. O altın rengiydi. Gold'tu. Bu mor olan. Yani sadece içerisinde bir tane o kıvırma aparatı var ya, o yok. Ondan dolayı bunun fiyatı 500 lira daha düşük. 9. ayın 10 itibariyle bunu 26,5'a aldım. Yani ihtiyacınız varsa alın derim. Gerçekten diğer şarjlı süpürgelerle bunu asla kıyaslamayın. Bunu kullananlar bilir. Gerçekten söylüyorum, bu ömürlük. Diğerleri aylık, haftalık. Şimdi ürünümüze gelecek olursak. Bunun V15'ten farkı ne? Onu söyleyeyim. Ondan sonra kutu açılışına geçeyim. Şimdi bunun bataryası V15'te 60 dakika gidiyor diyor. Ama ben kendim denedim. Eco modda 90 dakika gidiyor. Bunun Eco modunda bakalım kaç şey gidecek, kaç dakika gidecek. Çünkü bir de şu var. Bunun pili ona göre daha büyük. Bunun çekiş gücü en yüksek modda 280. V15'in en yüksek modda 240. Yani aralarında bir 40 puan oynuyor. Onun dışında bunun ne farkı var? Lazeri diğer V15'e göre biraz daha iyileştirilmiş. Yani lazeri daha iyi ışık vuruyormuş. Yani daha açısı biraz daha farklı ayarlanmış. V15'e göre diğer büyük bir özelliği de HEPA filtresi %99.99 oranında çıkar dışarı toz vermiyormuş ve bu 0.1 mikrona kadar olan tozları tutuyormuş. Bu konuda da iyi. Onun dışında haznesi birebir V15 ile aynı. Bu da 0.70, V15'te 0.7 litre. Şimdi kutumuzu açıyorum. Bakalım içerisine hangi parçalar çıkacak, hangileri çıkmayacak hep birlikte göreceğiz. YouTube'da da ilk defa ben tanıtıyorum bunu inceleme olarak. Birisi tanıtmış da çok üstün körü geçmiş. Hiç böyle süpürme falan böyle detaylı anlatmamış. İlk detaylı anlatan ben olacağım. Ya gerçekten bu Dyson başka bir şey ya. Biz şunu da söyleyeyim size. Bu V15'i biz aldık ya. Kaç ay oldu bilmiyorum aldığımız. Bayağı oldu herhalde. Bir 5-6 ay oldu. İnanın biz bunu niye daha önceden almadık dedik. Gerçekten farklı ya. Çok farklı bir şey. Yani elektrik süpürgesi gibi bir şey bu. Yani sakın zannetmeyin ki bu şarjlı süpürge hani diğeri gibi değil. Normal elektrik süpürgesinin yerini tutmaz falan diye düşünmeyin. Kesinlikle çok iyi. Yani zaten en üst güç modunda bunu kullanamıyorsunuz. Gitmiyor yani. Kullanacağınız tek modu ben size söyleyeyim, ekonomik mod. Zannetmeyin eko dedim diye hiç çekmez. Eko modu da çok dehşet çekiyor yani. Benim işimi görüyor eko modu. Şimdi ilk olarak burada böyle bir zarf çıkıyor. Bunun içinde hoş geldin, 5 gittin şeyleri yazıyor. Bunu geçiyorum. Başlığımız var. Bir değişiklik var mı bakayım. Evet. Diğerinden farklı olarak şuraya şöyle bir isim yazmışlar. Hair Removal Vanes demiş. Ne demekse bilmiyorum. İç hacmi olarak aynı. Burasındaki ayar düğmeleri de vardı diğerinde. Bunda da var. Aynı. Bu da aynı. Bu başlıkta bir değişiklik yok. Şu an gördüğüm kadarıyla böyle kenara alıyoruz. Bunda ne çıkıyor bakalım.
Bir de şunu söyleyeyim. Bu kadar parça çıkıyor bunlardan. Sanki bunların hepsini kullanıyoruz. Hayır. Bir tek şu turbo başlığı kullanacağız. Bir lazeri kullanacağız. Belki bir daha küçük başlık var ya, turbo, onu kullanırsınız. Bunlar falan çok teferruat. Ben bunu kutusuna koyup kaldırırım büyük ihtimal. Neyi kullanacağım ben bunu ya? Bunların yerine mesela bu aparatın yerine şey var. Uzatma borusu var. O çok güzel. Onu verse var ya, o tadından yenmez ama vermiyor. Onu ayrıyetten alacaksınız ve o da zaten stoklara gelmiyor. Onu da bekliyorum. 2-3 ay oldu. Stoğa gelince haber ver dedim. Hala gelecek. Şuna bir bakalım bu neymiş. Borusu tabi de. Oo, rengi çok güzel ya. Bakar mısınız şu renge? Şöyle bir şey var. Bu sadece bunda var. Şuraya basıyorsunuz. Şuradan şöyle şu şekilde başlığı çıkıyor. Aynı şekilde geri takıyorsunuz. O içine katlanıyor. Bunda ne var? Bu da uygulamayı tanıtın diyor. İşte My Dyson'ı, onu kullanın diyor. Diğer V15'te de bunu kıyaslayacağım. Onu da getireceğim. Onunla da ilgisi bir böyle birebir boyutlandırmasını, işte bataryasını falan karşılaştırırım. Bu duvar askı aparatı. Ben bunu kullanmam. Bu böyle kutusunda dursun. Ben çünkü böyle duvar mı var delip öyle orada burada ben bunu tutamam. Öyle bir yere korum. Sehpanın üstüne falan şarj ederim, durur. Gerek yok. Bu şarj adaptörü, bunu alacağım mecburen. Bu diğerine göre büyük. Evet bakın. Şarj adaptörü farklı. Borusu bayağı bir kalın. Ve şunu da değiştirmişler. Şarj girişini değiştirmişler. Ben aynıdır zannettim. Ama bunun şarj girişi farklı. Burada galiba diğer lazer başlığı falan var. Evet aynen öyle. Evet bu da aynı. Bu da V15'tekiyle aynı. Bu diğerleri gibi böyle şey sabit değil. Bunu böyle yapıyorsunuz ya, bakın bu oynuyor. Bazı şarjlı süpürgeler de böyle kütük gibi duruyor. Böyle süpürüyorsunuz. Hiçbir şekilde başlık hareket etmiyor. Bu hareket ediyor gördüğünüz gibi. Ve hiçbir şekilde buna da saç dolanmıyor. Diğerine de saç dolanmıyor. Bu da parke başlığı. Lazerli. Kürke dokunuyorum sanki. Bu da lazer başlığı. Bunu da kaldıralım. Şimdi Dyson neden almam gerekiyor diyenlere söyleyeyim. 1. En iyi şarjlı süpürge Dyson dışındakiler için bahsediyorum. Filtre diye bir şey var onlarda. Filtreleri tıkanıyor. Filtreler tıkanınca süpürge 5 paralık oluyor. Hiçbir işe yaramıyor. İkincisi şarjı yarım saat süpürüyorsunuz bitiyor. Bir de kardeşim benim evim büyük. Yarım saat gitmiyor bunun şarjı, yetmiyor bana. O zaman diyor batarya al. Ama bunun ne kadar gidiyor? 70 dakika. Ki bence 70 dakikadan fazla gider diye düşünüyorum. 70 dakika gidiyor diyor. Şarjı tam gidiyor. Tıkanma yok. Ömür boyu filtre militre derdin yok. Yani aldığın günkü gibi çekişine devam ediyor. Daha ne istiyorsun yani? Ha pahalı mı? Pahalı. E sen şimdi Mercedes'lere Renault'u bir mi tutacaksın? Yok. Mecbur yani, ne yapacaksın? Bunun da markasına para vermiyorsun. Bunun kalitesine para veriyorsun. Onu da söyleyeyim. Gerçekten güzelmiş. Şimdi şu kutuyu kaldırayım şuradan. Geliyorum.
Evet, ürünlerimiz gördüğünüz gibi bunlar. Benim kullanacağım parçalar bunlar. Diğerleri tırvırı. Bir tek bir de şu küçük başlığını kullanırsam kullanırım. Şimdi bunun diğer V15'ten bir farkı daha var ki bunu unuttum söylemeyi ki bence sizin için en önemli olan şey bu olabilir. Ama ben bunu pek beğenmedim de beğendim de öyle arada bir yerde kaldım. Şimdi bakın bunda tetik yok artık. Tetiği kaldırdılar. Tetiği buraya artık aldılar. Yani bu tuşa basıyorsunuz çalışıyor. Basıyorsunuz kapanıyor. Bence bunu böyle yapacaklarına bu tetik kalsaydı bir markada vardı yanlış hatırlamıyorsam Bosch'ta. Basıyorsunuz çalışıyor, basıyorsunuz kapanıyor. Bence o şekilde olsa daha iyiydi. Çünkü niye? Burada tetik işini ben böyle süpürüyorum. Şimdi bir daha buraya bas, bir daha buraya çek. Yani iki hareket yapmam gerekir. Yani bu burada olsa bas çek. En güzeli buydu bence. Tamam, bu da kötü değil ama ne gerek vardı? Şimdi bir açalım bakalım. Bakın bakayım çözünürlüğünü iyileştirmişler mi? Hayır. Çözünürlüğü de aynı çözünürlükte. Yine düşük bir çözünürlüğü var. Açacağım bakalım. Eco modda açıyorum. Kendini kapattı. Demek ki güvenlik modu var. İyiymiş. Çekiş gücü olarak bana sanki V15 daha yüksek gibi geldi ya. Şöyle diyeyim. Ses olarak V15'e göre sanki bir tık daha az sessiz gibi geldi bana. Şu arkadaki filtreye de bir bakacağım, merak ettim. Oo, filtresi bayağı büyük. V15'e göre şöyle filtresi büyük. Ve şu çıkmıyordu yerinden. Bu çıkıyor mu şimdi ya? Evet, bu yine sabit buraya, maalesef bu çıkmıyor. Bugün bunu çıkartsalar çok güzel olurdu. Bunun ben yıkanması gereken parça bu. Bu yıkanmaması gerekiyor. Ama bunu birleştirmişler. Zaten musluk işareti burada var. Bunda yok. Ben bunu nasıl yıkayacağım? Yani bunu mecburen buna su değecek ve bunu kesinlikle sıcak suyla yıkamıyorsunuz. Soğuk suyla yıkacaksınız. Alıştım ya şimdi V15'e şuraya bas. Bir de bunun dilini ayarlayalım. Şu anda İngilizce bu. Ben de dokunmatik zannediyorum ekranı. Dokunmatik diye basıyor. Şöyle dili arıyorum Türkçeyi. Kaçırdık. V15 ile aynı ekran kalitesi. Bunun bataryası gördüğünüz gibi V15'ten de büyük. 2 hücre daha fazla bundaki batarya. Bu şekilde ve V15'ten farkı şu. Şu tutma kısmı V15'in şu dış kısmı, şurası, şu kasası parlaktı hatırlarsanız. Bunda soluk. Bunda soldurmuşlar. Galiba bu çizilmeye karşı çok şikayet geldiği için bunu matlaştırmışlar. Şu açılışına bir bakayım. İyi. Bu V15'te şöyleydi. Böyle basıyordunuz. Şöyle yolda zart diye açılıyordu. Yani çok sert açılıyordu. Böyle sert değil. Bunun açılışı biraz daha güzel. Evet. V15'e göre güzel bunun açılışı. Şimdi şu başlığını bir takayım bakayım. Bakayım dönüş hızı nasıl. Oo.
Bu bayağı kuvvetli dönüyor ya. Sanki V15'e göre bu daha kuvvetlendirmişler bunu. Bayağı gürültülü dönüyor. Sallıyor yani, makineyi titretiyor. Bir de şunu bir deneyelim. Ne, bu hala uyuşuk dönüyor. Ama ses olarak da düşük geldi bana V15'ten. Çekiş gücü olarak sanki Eco modda V15'inki daha yüksek çekiyordu. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum ama bana öyle geldi. Şimdi bununla şöyle şu alanı bir süpüreceğim. Bu alanı kaç gün oldu süpürmeyeli? Bir hafta falan olmuştur herhalde. Ondan sonra zaten bunu şarja takacağım. Bir sonraki videoda da V15'i de getireceğim. Bununla birlikte kıyaslayacağım onu, karşılaştıracağım boyut olarak. İşte şu çekme gücü olarak falan karşılaştıracağım. Orada da görürüz. Zaten bu şey lazer başlığı diğeriyle aynı. Onu da bakarım bir yerde. Bir baktım diyelim bir fark varsa, daha çok toz gösteriyorsa onu da kameraya alırım. Onu da size gösteririm. Şimdi normal başlığıyla şuna bir başlıyorum. Şu alanı şöyle bir süpüreceğim. Videoyu da kapatmayacağım, hızlandırmayacağım. Siz kendiniz hızlandırmak istiyorsanız kendiniz hızlandırırsınız. Ben şimdi buradan başlıyorum. Şunu alayım. Şunu da alalım. Evet, ilk süpürmemize başlıyoruz. Bakın haznesi boş. Burada görün. Ben şimdi yalandan yere şey de dökmek istemiyorum. Yok işte yere çekirdek yok dök, yok çay dök. Onlar gerek yok kardeşim. Ben ne yapacağım? Her gün yere çay, çekirdek mi döküyorum, pirinç mi döküyorum? Benim şu anda bunu görmek istediğim performansı, halıyı nasıl temizliyor mu? O. Ama gerçekten şu an için fark ettiğim şey, turbo başlı bayağı kuvvetli dönüyor. Şaka falan değil yani, gerçekten bayağı titreşimli dönüyor diğerine göre. Şöyle şu arkalarda alayım.
Sesini de duyuyorsunuz zaten. Hani öyle çok gürültülü bir sesi yok. Ve halının da rengi açıldı yani şaka maka bir yana. Halının rengi açıldı. Evet. Bitti bu şekilde. Gördüğünüz gibi süpürdüm ve çıkan toz da şu şekilde. Görüyor musunuz şurası? Bakın kumları da toplamış. Şu şekilde. Çıkan toz ortada. Bayağı iyi çekiyor gerçekten ve dediğim gibi V15'e göre sanki sesi biraz daha düşük. Ancak yani çekim gücü olarak Eco modu bana çok, yani sanki V15'in çekim modu Eco modda daha yüksek geldi bana. Hani bilemiyorum ne kadar gerçek. Onu da şeyde göreceğiz. Karşılaştırmada tekrardan çektiğim zaman orada göreceğiz. Bu şekilde ürün. Şimdi ben bunu bir şarja takacağım. Hatta şarja takmadan önce bir de lazer başlığını da deneyelim bakalım. Lazer başlığı diğerine göre bir fark var mı? Ha, benim öyle çok büyük bir ortamım yok. Küçük ortamda göstereceğim mecburen. Artık nasıl olur bilmiyorum. Bir yer arıyorum şimdi nerede gösterebilirim diye. Çünkü evimde öyle çok parkelik bir durum yok. Her yer kapalı. Şurada küçük bir alanda göstereyim. Şimdi ışıkları kapatıyorum. Ondan sonra görüşürüz. Açıyorum. Gördüğünüz gibi. Temizlenmeyen alan, temizlenen alan. O yerdekiler de zannetmeyin ki toz. Onlar vernik kalıntısı. Bakın burada da böyle. Yani lazer farkı olarak, lazer ışığı farkı olarak diğerinden ben bir fark göremedim. Hani diğeri daha yok, ışık veriyor falan. Ben şu anda hiç arada öyle çok uçurum bir fark göremedim. Yani sanki aynı gibi lazer olarak. Şimdi tekrardan videomuza geçelim ve kapanışımızı yapalım. Bu da şunu da göstereyim, şu fırçası nasıl oluyor. Çıkarıyorum bu şekilde. Fırçası da içinde oluyor. Bunu da bu şekilde geri takabiliyorsunuz.
Hiçbir zorluğu da yok. Gayet güzel. Dediğim gibi ürün güzel. Yani zaten ben Dyson'dan çok memnun kaldım ki ikincisini de aldım. Çevreme de aynı şekilde tavsiye bunu kesinlikle ediyorum. Alanlara da tavsiye ediyorum. Ha şunu diyenler oluyor. Çok pahalı. Evet pahalı. Şu lafı hiç unutmam. Ucuz mal her zaman pahalıdır. Ve ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Gerçekten öyle. Yani buna bu kadar para veriyorsanız bir gerekçesi var ki veriyorsunuz. Kalkıp da iki günlük dayanacak ürüne o kadar para vermektense kalıcı bir ürüne bu parayı vermeyi ben tercih ederim. Ama ben burada her zaman için kaliteye para veririm. Markaya değil. Sormak istediğiniz bir şey olursa da yorumlar kısmında belirtin. Gördüğüm an cevaplıyorum. Bunun da dediğim gibi V15 ile birlikte karşılaştırması gelecek. Takipte kalın. Kanalıma abone olanlara da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olup gidenlere de bir şey demiyorum. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Misal veriyorum size, zayıflama videomdan geliyorlar. Kardeşim ben bir defa zayıflamışım. Şimdi bir daha kilo alıp bir daha mı zayıflayayım? Daha ne yapacağım yani? Sağ olun. Teşekkür ederim. Videomu izlediniz. Eyvallah. Ama öyle oradan gelip bu daha zayıflama videosu çekmiyor diye kanaldan gidilir mi? Mübarek insan gelmişsin sen beni desteklemeye. Ben de video atıyorum elimden geldiğince. Ondan sonra sürahi videomdan geliyorlar. Sürahi videosu bir daha niye çekmiyorsun? Kardeşim sürahi çektim çekeceğim kadar. Daha ne çekeceğim yani? Yalandan yere onun lafını döndürüp dolandırıp bir şey mi üreteyim? Bu kadar yani. Sürahiyle çekeceğim video bu kadar. Zayıflamayla çekeceğim video da bu kadar. Tabi zamanda şunu yapacağım. Kullandığım sporcu takviye gıda ürünlerini tanıtacağım. Protein tozunu, işte suplementleri falan filan tanıtacağım. Eğer takipte kalırsanız bunları da tanıtacağım. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin. Gördüğüm an cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.